Vesselam'ın Mekke'den kaçtığı zaman, hicret ettiği zaman Mekke müşriklerini takip edip Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşmak için geldikleri yer. Allah-u Teala nasip ederse burasıyla alakalı olarak biraz size bilgi vermek istiyorum. Siz de hocamızı güzel bir şekilde dinleyin. En azından bak şu anda bu sıcağın altında sıcağı hissediyorsunuz değil mi? İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu sıcağın, özellikle yaz sıcağın altında bu dağa doğru tırmanmış. Ahi biraz uzaklaştır. Eyüp biraz uzaklaştır. Şimdi biz onunla alakalı olarak deniliyor ki Mekke müşrikleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İslami mücadeleye başladığı zaman ilk başlarda sesleri çıkarmadılar. Hiç kale bile almadılar. Neden? Hatta deniliyor ki bir esnaf, bir tüccar bir gün Mekke'ye geliyor. Bakıyor ki bir adam, bir çocuk, bir köle ve bir kadın ibadet ediyorlar. Önlerinde hiçbir put, hiçbir sanam yok. Tek başlarına ibadet ediyor. O da merak ediyor. Oradaki bir Mekke müşrikleri gelen müşriklerine birine soruyor. Ya diyor sizin adetinize uymayan bir iş yapan bir genç var burada. Bunlar ki o da alay ediyor. Alaya alıyor. Çünkü o zaman hiç kimse Müslüman olmamış. Kimse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iltifat etmemiş, ona yönelmemiş. Bundan dolayı o da sırıtarak diyor ki ya bu bir dindir diyor. Bizden bir deli çıkmış, kendisini peygamber olarak ilan etmiş. Bir çocuğun, bir kadının ve bir kölenin peşinden gitti bir insan. Onun için biz kale almıyoruz. Sen de görmemezlikten gel diyor. Ama ne zaman ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam mücadele başladı, Allah-u Teala onun gayretlerini boşa çıkarmadı. Yavaş yavaş Müslümanlar iman tercih etmeler, İslam'a girmeler başladı. Artık kafirler rahatsız olmaya, müşrikler rahatsız olmaya başladı. Ve artık birinci Habeşistan, ikinci Habeşistan hicreti, birinci ve ikinci Akabe biatları, artık Medine'de İslam yayılmaya başladı. İnsanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iltifat ediyor. Topluluk Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna insanlar giriyor. Artık Mekke müşrikleri rahatsız olmaya başladılar. Bizim bildiğimiz Darun Nedve, şu andaki ismiyle Hicri İsmail dediğimiz Kabe'nin içi kabul edilen ve kırk yaşın altında bir insanın alınmadığı o yerde toplanıyorlar. Bazı rivayetlerde şeytanın orada mevcut olduğu, hatta bu rivayetler sahihtir. Hatta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın öldürülme suikast girişiminin aklını verenin bizzat şeytanın kendisi olduğu söyleniyor. Şeytan onlara diyor ki ben de söz alacağım, bir şey söyleyeceğim. Onlar da onu dinliyor. Diyor ki siz her kabileden bir suikastçı, iyi kılıç kullanan, iyi mızrak kullanan, iyi savaşan bir adam seçin her kabileden. Sonra bunlar toplansın. Aynı anda evi bassınlar ve aynı anda Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yapsınlar? Güya katletsinler. O şekilde siz onun fitnesinden kurtulacaksınız. Güya onlara göre de fitne kabul edilen o şeyi söylüyorlar. Tabi bu akıllarına uyuyor. Çünkü biliyorlar ki eğer bunlar hepsi topluca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı böyle bir girişime girecek olurlarsa Peygamberimizin aşireti, onun akrabaları, Müslüman olmadıkları halde Araplarda asabiyet diye bir kavram var. Kabilecilik vardı. Asla kendilerinden bak sevmedikleri halde hiç kimsenin peygambere zarar vermesine izin vermediler. Neden? Çünkü eğer Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a diğer kabileler zarar verse güya onların şerefi gidecek, izzetleri gidecek, onun için kabullenmiyorlardı. İşte bu karar alınınca dediler ki eğer siz on iki kabile birden gidecek ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a suikast düzenleyecek olursanız o zaman Kureyş'in size gücü yetmez, size karşılık verme şansı kalmaz. O zaman siz de bir fitneden kurtulmuş olursunuz. Tabi Allahu Teala bundan haberdar olduğundan Allah'tan gayrı kimse gaybı bilmez. Rabbim Cibril-i Emin'i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Ey Resul dedi, Mekke müşrikleri sana karşı böyle bir girişim içerisinde Allahu Teala da senin hicret etmeni, Medine'ye yerleşmeni ve orada İslam'ın bayrağı olan İslam şeriatı, İslam hukukunu yeryüzüne hakim kılman için bir zemin oluşturmanı emir buyurdu deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en yakın dostu, sağ kolu ve gerçekten İslam ümmetinin en şereflisi Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı haberdar etti. Ona akşamleyin geceleyin buluşacaklarını ve Medine'den, Mekke'den Medine'ye hicret edeceklerinin haberini verdi. Bunun üzerine deniliyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebu Bekir hazırlıklara giriştiler. İşte o zaman Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam henüz genç bir delikanlı yaş olan Hazreti Ali çağırdı. Ey Ali dedi, şu şu emanetleri şu kimselere ver, ilet. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve diğer peygamberler sözlerinde ve fiillerinde sadıktılar. Düşünün ki Mekke müşrikleri, Ebu Cehiller, Ümmeyye bin Halefler Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlık yaptıkları halde kendi mallarını, paralarını, kıymetli madenlerini kendi aralarında, kendi aralarında düşünün ki kendi aralarında birbirlerine vermiyor, kendi düşmanlarına emanet ediyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam asla yalan konuşmaz, asla kimsenin hakkına tecavüz etmez ve hiç kimseye zulmetmez. O sözünde sadıktı. Zaten hepimiz biliyoruz ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik ve nübüvvet gelmeden önce onun ismi El-Emin'di. Güvenilir Muhammed'ti. O öyle bir insandı ki yeryüzünün en dürüstü, en izzetlisi ve en şereflisiydi. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye bu emaneti onlara vermesini, aynı keza da o müşriklerin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evden çıktığını anlamamaları, güya hala Nebi Aleyhisselatü Vesselam yatıyormuş, süsü vermesi için de yatağına girmesini emir buyurdu. İmam Ali tereddüt etmedi. En ufak bir şey şüphe duymadı. Tam bir teslimiyetle Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etti. Ve hemen yatağa yattı, üzerini örttü. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evden çıkacağı zaman Cibril-i Emin ona diyor ki ya Muhammed, yerden bir avuç toprak al ve Yasin suresi dokuzuncu ayet-i kerimeyi okuyarak onların yüzlerine sart.
Bir göreceksin ki onlar sana karşı kör, dilsiz ve sağır olacaklar. Diyor ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir avuç toprak alıyor. Onu yüzlerine üfürerek o ayet-i kerimeyi okuduğu zaman bunlar onu görmüyor. Sanki bir anda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu evinin etrafına koyu bir sis düşmüşçesine körleşiyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam aralarından geçiyor. Tabi onların emirleri, bu suikastı düzenleyecek timin başkanı Nebi Aleyhisselatü Vesselam çıktıktan on on beş dakika sonra kendi tetikçilerine emir verdi. Girin ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı ortadan kaldırın diye. Onlar ne zaman kapıyı kırıp girdiler, tam mızraklarını saplayacakları zaman onlardan biri battaniyeyi çekince bakıyor ki Hazreti Ali Nebi Aleyhisselatü Vesselam yerinde. Anlıyorlar ki peygamber yok. Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi terk etmiş ve bunlar ondan haber alamamış. Bir anda ne yapıyorlar? Her tarafa suikastçılar, timler gönderiyor. Darün Nedve'de şu kararı alıyorlar. Gidecekler, Nebi Aleyhisselatü Vesselam bulunacak. Bulunduğu yerde infaz edilecek ve gömülecek. Yani bugünkü tabirle faili meçhul bir cinayete kurban gidecek. Kimin öldürdüğü güya anlaşılmayacak. Bu onların planıydı. Ama Rabbimin de her zaman bir planı olmuştur. Allahu Teala kendi dostunu, kendi Habibini, kendi sadık kulunu asla yalnız bırakmadı. Asla onu sahipsiz de bırakmadı. Her zaman Allahu Teala onunla beraberdi. Ki nitekim biz biliyoruz ki Rabbim şah damarından daha yakındır kullarına. Bizim kalplerimizde olanı çok iyi bilir. Elbette ki Allahu Teala davasına hizmet eden, yeryüzünün hatemi, peygamberlerin sonuncusu ve tevhid dininin ve davasının ilk rehberi olan Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a bir zararın gelmesine asla izin vermeyecek. Bu nurun kıyamete kadar bu varlığını sürdürmesini sağlayacağı için onlar ne plan kurduysa Rabbim hepsini boşa çıkardı. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bak sabahleyin, sabahın bu vaktinde ne kadar sıcak değil mi? İşte o bu yollarla yürüdü ta Kabe'de. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evinin bulunduğu yerden ayakla yaya oyla Hazreti Ebu Bekir şu gördüğünüz dağın tepesine kadar tırmandılar. Orada Nebi Aleyhisselatü Vesselam yoruldu. Artık kuvveti kalmadı. Büyük bir ağırlık üzerine, üzerine bastı. Sabaha doğru Nebi Aleyhisselatü Vesselam o mağaraya vardığında Hazreti Ebu Bekir Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan izin alarak o mağaraya girdi. Girdi. Kendi ridasını parçaladı. Bütün delikleri, o kayalığın bütün deliklerine kendi kumaşından parçalar koyarak doldurdu. En son bir yerin kaldığı söyleniyor. Ona da kendi ayağının topuğunu sıkıştırıyor. Ve öyle diyor ki ya Resulallah gel. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o kadar çok yorulmuş, o kadar çok halsiz düşmüş ki girdiği gibi başını Hazreti Ebu Bekir'in dizi üzerine bırakıyor ve uyuyor. İşte o anda deniliyor ki bir yılan Hazreti Ebu Bekir'in topuğundan soktu.
Hazreti Ebu Bekir o kadar ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a bağlı ki bütün sahabe öyleydi. Peygambere iman eden, Allahu Teala Rabbimiz ve sahibimiz olduğuna kanaat eden bütün o sahabe topluluğu bu sadakati Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sürdürüyorlardı. İşte o ağrı ve sızıyı hissetti ama sesini çıkarmadı. O kadar acı artmaya başladı ki gözlerinden yaşlar damlamaya başlayınca Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü ıslanmaya başlayınca Peygamber kalktı, baktı ki Hazreti Ebu Bekir'in gözyaşlarını tutamadığını görüyor. Ya Ebu Bekir ne oldu dedi. O dedi ki ya Resulallah beni bir yılan soktu. Bir haşerat soktu deyince aleyhissalatü vesselam o mübarek tükürüğüyle onun ayak tabanını sıvazlayıp dua edince Allahu Teala o acıyı geri çekti. Kendisine geldi. İşte o anda deniliyor ki müşriklerin yol bilicileri, Arapların mahirleri vardı. Bunlar bir hurma çekirdeğinin hangi beldeye, hangi köye, hangi kasabaya ait olduğunu, bir ayak izinin kaç gün veya kaç saat veya kaç dakika önce bırakıldığını bilecek kadar tecrübeli insanlardı. Onlardan bir grup Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı takip etti. O geçti bütün yollarını en o mağaraya vardıklarında zaten Allah-u Teala nasip ederse inşallah gidince göreceksiniz. Küçücük bir kaya, bir kaya o. İşte oraya kadar varıyorlar ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebu Bekir içeride. Hatta deniliyor ki Hazreti Ebu Bekir kendi rivayet ettiğinde vallahi diyor ben diyor baktığımda ayaklarını görüyordum. O kadar yakındılar. Ama Allah-u Teala kendi Resulünü, kendi peygamberini kulların bilmediği ordularıyla korudu. Ne yaptı? Deniliyor ki Hazreti Ebu Bekir ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaptıkları zaman hemen Rabbim vahyetti. Kime? İki hayvana, iki canlıya vahyetti. Biri bir güvercin, biri de bir örümcek. Güvercin geldi hemen orada eskiden var olmuş kalıntısı olan bir yuvaya yumurtladı, üstüne oturdu. Bir örümcek geldi öyle bir ağ ördü ki sanki yüz sene önce yapılmış. Bunun üzerine bunların liderleri başa geliyor. O diyor ki vallahi buradan başka hiçbir yerde değiller. Muhammed burada diyor. Arkadaşı da burada diyor. O onların lideri olan, komutanı olan zat diyor ki hey be ahmak diyor. Senin baban bile yokken bu, bu örümcek buraya ağı örmüş. Bu güvercin burada yumurtlayıp oturduğu halde nasıl içeride bir insan olsun? Sen kafayı mı yedin, bizi aldattın diyerek onu alıp geri dönüyorlar. Aslında kafalarını eğseydiler Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı görecekler. Demek ki Allah-u Teala istediği zaman bir kulunu bir örümcek ağıyla bile korurken bir güvercinin iki yumurtasıyla bile onu küfürden ve zulüm sahiplerinden ne yapar? Şey yapar. Korur ve muhafaza eder. Zaten o yüzden Safa ve Merve'de yaptığımız duada da onu söylüyor. Allah düşmanlarına galip geldi, dinini korudu. İşte bu mağarada onu.
Ederken Rabbimin ve Allahu Teala'nın bizi yoktan var eden sahibimizin bizi de koruyabileceğini ve koruduğunu, yeryüzünde bütün mazlum ve müstezaflara dilediği kadar koruduğunu ve onları muhafaza ettiğini biliyoruz. Onun için yani dedik ki gelelim şu dağın eteğinde bakın bakayım o Nebi bu davayı bize ulaştırmak için ne bedeller ödedi? Peygamberle beraber hareket eden o mazlumlar ne bedeller ödedi? İslam öyle basit gelmedi. Onlar kılıçlarla, yalın ayak ve çıplak ayaklarla, yırtık pırtık elbiselerle, deve sırtlarında, at sırtlarında bu dini Türkiye'den ta bugünkü Kuzey Afrika'ya, oradan İspanya'ya ve Japonya'dan tutun Sumatra, Hindistan, dünyanın her bir tarafına bu sahabe mücadeleyle, izzet ile ulaştırdı. Emin olun ki bugün eğer biz bu dine sahip çıkmaz, nefsimize ve hevamıza göre hareket edersek, yarın mahşerde Allah-u Teala'ya hiçbir şekilde hesap veremeyiz. Yarın Hazreti Bilal'ler, Ammarlar, Habbablar, Ebu e, ve daha niceleri, vallahi biz bedel ödediğimiz halde davamıza ihanet ettiniz. Bizden sonraki nesillere bu bayrağı ulaştıramadınız dediğinizde Nebi Aleyhisselatü Vesselam bizim bedel ödediğimiz bu yollarda siz bu din için ne yaptınız dediği zaman hepimizin boynu eğik kalacak. Onun için ben size bir şey söyleyeyim. Allah-u Teala'nın yeryüzündeki en büyük nimeti bizlerin Müslüman evladı olarak bu dünyaya ve bu dünya hayatına gelmemiz ve bu yeryüzüne ayak atmamızdır. En büyük nimeti. Allah dileseydi Afrika'da, Allah dileseydi Amazonlarda bir yerli kabile, çırılçıplak yaşayan, medeniyetten, insanlıktan ve dinden haberi olmayan insanlar olarak da gelebilirdik. Onun için biz ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az. Onun da farkına varın. Eğer Allah burayı bize nasip ettiyse, bu mübarek, bu kutsal topraklara gelme şerefine nail olduksa bunun kıymetini bilmemiz lazım. Şunu diyeceğiz: Allah'ım sana hamdolsun. Sana milyonlarca defa hamdolsun. Seni her şekilde tenzih ederiz. Her şeyden tenzih ederiz. Sen yeryüzünün sahibi ve yegane kuvvet ve kudret sahibi olansın. Gerçekten Rabbim dilerse, dilediği takdirde olmayacak şey yoktur. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim şimdiden yapacağınız ümrelerinizi kabul etsin. Tavaflarınızı, sayılarınızı kabul etsin. Rabbim bugün yeryüzünün neresinde olursa, başta Filistin, sonra Suriye, sonra Irak ve sonra Doğu Türkistan, Çeçenistan, Patani, Burma, neresi olursa olsun bu ümmetin evlatlarından zulüm gören, zulme uğrayan, zalimlerin zulmü ve zulümleri altında inleyen mazlum ve müstazaf kardeşlerimize yardım etsin. Rabbim Bedir gününde nasıl nişaneli üç bin meleği yer, gökyüzünden yeryüzüne indirdiyse bugün o mazlumların imdadına da o melekleri indirsin. Rabbim bizleri Kur'an'dan ve sünnetten, haktan ve hakikatten, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği bu izzetli dinden ayırmasın. Bizleri son Son demimizde de kelime-i şehadetle ölümü bizlere nasip etsin. İmandan, haktan ayırmasın. Rabbim bizleri yarın ölümümüzden sonra kıyamet günü mahşer meydanında Livatül Hamd sancağı altında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olmayı, ona ümmet olmayı, onunla şerefli bir şekilde yürümeyi nasip etsin. Havd-ı Kevser'den o mübarek sudan içip ebedi susuzluk bize yaşattırmasın. Sıratı geçen ebedi cennetine nail olan Rabbimin hoşnutluğunu kazanan kullarından eylesin. Allah-u Teala bizi bu tevhidden, haktan ayırmasın. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi el Fatiha kema salavat.